Merhaba, ben Ali Tumay. otuz yıldır doğada edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşıyorum. Amacım doğayla olan bu yolculuğunuzda size ufak da olsa katkı sağlayabilmek. Doğayı anlamak, hayatı anlamak demektir. Onun farkında olmak, özümüze dönmektir. Şimdi doğanın tadını çıkarma vakti. Merhaba dostlar, ben Ali Tumay. Bugün sizlere doğadaki elimiz ayağımız olan kesici aletleri anlatmaya çalışacağım. Hemen kısaca önümdeki malzemelerden başlayıp kesici aletler hangi sınıflarda ve bunlar nasıl kullanılır bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ilk önceliğimiz bıçaklarımız. Birçok bıçak çeşidi var, birçok yapısal değişiklik var. Çeliklerinin tipleri, kullanış amaçlarına göre değişik değişik. Ben de sizlere elimdeki değişik tipteki bıçakları gösterip nerelerde nasıl kullanılır onlardan kısaca bahsedeceğim. Bıçaklarımız şu an elimde tuttuğum bir tane askeri tip e, survival knife dedikleri hayatta kalma bıçağı. İçerisinde her şey var. Testeresi, bıçağı. Arka tarafında çevirip açtığınız bir hayatta kalma kitini muhafaza eden ve pusulasının olduğu bir bölüm. Onun haricinde bütün işlerinizde kullanabileceğiniz bir sapan, parakort ipi, biley bıçağı, hepsi içinde olan bir kit. Bunu daha çok tek başına yanınızda baltanız, testereniz vesaireniz yokken yanınızda taşıyabileceğiniz bir hayatta kalma kiti olarak düşünebilirsiniz. Puko tarzı dediğimiz esasında Kuzeylilerin kullandığı bir bıçak türü. Tabii çok fazla çeliklerinin yapısı, tipi, bunlara girmek istemiyorum. Bunlar uzmanlık alanı gerektiren şeyler. Ustalarının anlatması gereken şeyler. Ama mesela bu M üç yüz doksan çelik, sağlam bir çelik. Ee, bir puko bıçak. Yine kök ceviz bir kabzesi var. Yine ormanda birçok işinizde yontma, e, yarma, birçok işinizde kullanacağınız sağlam dört milim genişlikte bir çelik kapasitesi var. Hemen yanında bir bushcraft bıçağı. Scandi ağzı drop point full tang. Full tang dediğimiz yani kabzenin içine çeliğin tamamen devam ettiği, çok sağlam, bütün ağır işlerinizde kullanabileceğiniz sağlam bir bıçak. Zannediyorum ki N altı yüz doksan bunun da çeliği, paslanmaz çelik. Bunun hemen yanında çift ağızlı, iki yönlü keskinliğini kullanabileceğiniz bir kasatura.
Bir tane tanto tipi taktikal bir bıçak. Yine küçük ama birçok işinizde kullanabileceğiniz tanto ağız dediğimiz bir bıçak. Ve yine paslanmaz çelik, piyasadan kolaylıkla alıp bütün işlerinizde kullanabileceğiniz daha uygun nispeten fiyatlı Mora'nın bir paslanmaz çelik bıçağı. Aslında yapacağınız işe göre, yani ağır işlerde mi kullanacaksınız yoksa sadece ip mi keseceksiniz vesaire, herhangi bir bıçak tercih edebilirsiniz. Eğer ki sağlam full tank bir bıçağınız varsa bütün ince işlerinizden kalın işlerinize, ağır işlerinizden hafif işlerinize her şeyde kullanabilirsiniz. Ben genelde ya pukomu yanımda taşıyorum ya da şu tarz bir demin de gösterdiğim bıçağımı yanımda taşıyorum. Boyun bıçakları kullanabilirsiniz. Boyun bıçakları da şurada benim boynumda göreceğiniz küçük, yine basit işlerinizde kullanacağınız birçok modeli içeren bıçak, bıçaklar. Haricinde multitool çakılarınız olabilir. İçerisinde kerpeteni, bir şeyleri tutup kıstırmak için bıçağı, testeresi vesairesi birçok alana hizmet verebilecek bir çakınız olabilir. Ve baltalarımız. Baltalarımızda da farklı sap boyları, farklı ağırlıklarına ve amaçlarına göre baltalarımız mevcut. Ee, bende de üç boy balta var. Bir tanesi daha çok yarmak için, şu elimde gördüğünüz, yanakları daha geniş, vurduğu zaman e, ağacı patlatma özelliği olan ve yarma özelliği olan, kabzesi daha uzun, daha geniş ağaçlarda çalışmak için böyle bir balta tercih etmiştim. Bir parçalama baltası. Ee, bunun yanaklarında deminkinde gördüğünüz genişlik yok. Daha bıçak gibi, daha ince, uçlu. Ee, yine parçalamak için kullanabileceğiniz ağır bir balta. Yine iki el kullanıma uygun. Tek el için biraz ağır olabilir. Ve daha hafif, daha düşük gramajlı, herhalde bu altı yüz ya da beş yüz gram olan bir tek el kullanabileceğiniz küçük bir nacak tipi balta. Bunu da nerede kullanıyorsunuz? Daha küçük odunları parçalamak, yarmak için, daha el işlerinde, ince işlerde bir şeyleri sivriltmek için vesaire kullanabileceğiniz, portatif, yanınızda sürekli çantanızda taşıyabileceğiniz bir balta. İlk başta söylediğim gibi arkadaşlar, hepsinin, her boyun, her malzemenin kendine göre bir işlevi var. Esasında yaptığınız şey aynı gibi gözükse de sizin işinizi daha kolaylaştırıyor. Ve testerelerimiz var. Eğer yürüyüş çantanızda trekking yapacaksanız ve bir yerden bir yere o şekilde gideceksiniz, bu tip bir katlanır testere.
Eğer aracınızla ya da daha kısa mesafe yürüyecekseniz, çantanızda çok fazla eşyanız yoksa ve orada gittiğiniz yerde büyük ağaçlarla, büyük şeylerle uğraşacaksanız bir bow saw, yani yay testere kullanabilirsiniz. Bu da yine demonte olup e, kılıfını da muhafaza edip yanınızda taşıyabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bunlar nerelerde nasıl kullanılıyor sizlere gelin biraz da onlardan bahsedip onları göstermeye çalışayım. Ağaçla çalışacağımız zaman iki tane yöntem var. Bir tanesi kesici aletimizin akselere olduğu ve çalıştığı tarz. Bir tanesi de kesici aletin sabit olup ağacın çalıştığı. Şimdi ben size ikisini de göstermeye çalışacağım. Temel olarak önce testeremizle uzun dalları ya da logları dilimliyoruz. Ondan sonra da baltamızla veyahut da baltamız yoksa bıçağımızla da onları su yolunda parçalamaya çalışıyoruz. Aslında mantık bu şekilde ilerliyor. Ha, elimde testere yok. Ben uzun bir ağacı yarmak istiyorum. Yarabilir misiniz? Yararsınız ama testereden daha pratik olarak yarabilir misiniz? O soru işareti. Ben testereyi dilimlemek için kullanıyorum. Baltayı da parçalamak için kullanıyorum. Şimdi dilerseniz ilk başta, başta bahsettiğim tekniklerden önce kesici aletimizin çalıştığı yöntemi göstereyim size. Bunun için önce eldivenlerimizi giyiyoruz. Parçalamak için eğer böyle bir tezgah yastığınız varsa odunumuzu onun üstüne koyup baltamızı yukarıdan aşağı hareket edecek şekilde çalıştırıyoruz. Bunu da yaparken dikkat etmeniz gereken husus, bacaklarımız açık, vücudumuz dik. Baltanın ucundan şu şekilde tutup ağırlığı kollarımıza bindirmeyecek şekilde denge noktasından eğer sağlaksak sol elimizde, solakta, sağ, solaksak da sağ elimizde tutuyoruz. Bacaklarımız açık. Baltanın kabze uzunluğuna göre mesafemizi koruyoruz. Bunun için de yapmak için, bunu ölçmek için de önce keseceğimiz ağacın üstüne baltamızı vuracağımız yere bir koyuyoruz. Mesafemi ona göre ayarlıyorum. Bacaklarımın açık olmasının sebebi de balta kaçarsa bacağıma gelmesin. O yüzden şu şekilde bir duruş ya da bu şekilde bir duruş yapmıyorum. Bacaklarım açık, mesafeme bakıyorum. Baltayı da kaldırırken ağırlık noktasından kaldırıyorum. Yukarı savurduğumda farkındaysanız elim, elim kayıp bütün ağırlığı baltanın başına getiriyor ki bu sefer ya şöyle vurursam hem belime hem çok fazla güç uygulamış olacağım ama bizim için önemli olan baltanın ağırlığı, başındaki ağırlık çalışsın. Ölçümümü yaptım, tutuyorum, kaldırıyorum.
Ölçtükten sonra şunu da aklınızdan ayırmayın. Ölçtükten sonra birkaç santim ileri gidecektir vurduğunuzda. Dolayısıyla ölçümünüzü biraz geri alın. Ağacın özüne, özüne doğru baltamı indiriyorum. Bu eğer bir tezgahınız varsa yapacak, yapabileceğiniz yöntem. Peki eğer bir tezgahınız yoksa o zaman nasıl kesim yapabilirsiniz? Onu da şununla göstereyim. Eğer baltada kullanıma eliniz alışık, yatkın değilse bunu da denememenizi öneriyorum. Yine kesici aletimin çalıştığı bir yöntem. Ölçümümü yaptım. Ayaklarımın dışında kalacak balta. Dolayısıyla ayağıma gelmeyecek şekilde dışarı tam göbeğine hiza aldım. Kontrollü bir şekilde odunumu yarabiliyorum. Peki kesici aletin çalıştığı, akseler olduğu hareketi gösterdik. Şimdi bir de kesici aletim sabit. Fakat keseceğim ağaç çalışacak. Bunun için de ne yapıyorum? Önce baltayı bacaklarımın arasında iyice sağlam şekilde hareket etmeyecek şekilde koyuyorum. Evet, bu şekilde de yapabiliyoruz. Baltalı, baltayı gördük. Boylarını keseceğimiz ağacın yapısına göre değiştirebiliriz. Bu uzun baltayı şu an kullandım. Eğer daha küçük bir ağaçla uğraşacaksanız daha kısa, daha hafif bir baltayla işinizi görebilirsiniz. Baltanızla başka bir kesim yöntemi ne yapabilirsiniz? Böyle bir ağacı ya da bundan biraz daha kalın yarmak istiyorsunuz. Koydunuz. Baltanızı üstüne, baltanızı üstüne koydunuz. Parmaklarınız arada sıkışmayacak seviyede olsun. Çok fazla kısa bir odunla bunu yapmayın. Aşağı yukarı sapıyla aynı boyda bir odun tercih edin. Koydunuz. Yavaş yavaş vurmaya başlıyorsunuz. Ve ondan sonra baltanızı bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka bir yöntem. Yine burada elinize dikkat edin. Girsin, ondan sonra yatırayım mı? Daha evvel hiç yapmadım. Yine burada da elinize kıstırmamaya özen gösterin. Hatta şunu da bir daha göstereyim. Belki bu daha iyi olur. O kadar ince ki.
Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Full tang bir bıçağınız yoksa bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunların çelikleri daha sağlam, daha kalın, etli bir bıçak, daha sağlam bir bıçak. Dolayısıyla odununuzu parçalarken bu tarz bir bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Haricinde bir kabzesinde yarım ağız, yani yarım çelik bir kabzeye sahip bir bıçaksa e, kalın ağaçlarda sizi yoracaktır. Bıçağınızı zorlayacaksınızdır. Ağzını bozabilirsiniz. Şimdi odunumu aldım. Koydum. Sonra bir batonik yapıyoruz. Ne yaptım? Sabit tuttum ve öyle çalıştırdım. Bıçağı hareketli çalıştıracağınız zaman daha çok bir ağacı vücudunuza sabitleyip bu şekilde ağacın kabuğunu alabilirsiniz. Sivriltme işlemlerini yapabilirsiniz. Ya da oyacağınız vakit sizden dışarı doğru, eğer güç uygulayacaksanız da avuç içinizi, yani iyice ağacı göğsünüze dayayıp avuç içinize bıçağı iyi alıp belki de ağacı, yine bıçağınız sabit, ağacı kendinize doğru çekebilirsiniz. Veyahut da bıçağı yine sabitleyip yine ağacı kullanabilirsiniz, çekebilirsiniz. Şu şekilde çekebilirsiniz. Ne yaptım? Bıçağımı sabitledim. Kav çıkaracağım ya da odunumu bileyeceğim, sivrilteceğim. Bu şekilde de bıçağınızı kullanabilirsiniz. Fakat bunları yaparken bir yerde bir konuyu atladım. O da şu. Bıçakla ya da bir kesici aletle çalışırken boynumda sallanan bir cisim, yine bir boyun bıçağı. Bu son derece tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Takılabilirim, bıçak takılabilir, dönebilir, elimden kayabilir. Dolayısıyla çalışırken ne olursunuz sallanan bir şeyiniz boynunuzda olmasın diyorum ve bıçak konusunda geçiyorum. Evet, şimdi katlanır testereyle de küçük bir dilimleme işlemi göstereyim size. Kısa bir ağaç. Dolayısıyla çok fazla bacaklarımın arasında kıstırmama gerek yok ama uzunsa iki bacağınızın arasına birin bir bacağınızın önünden bir bacağınızın arkasından geçecek şekilde tutabilirsiniz eğer böyle bir yastığınız yoksa. Kısaysa da ister elinizle ya da varsa da yaslayabileceğiniz bir yer sabit tutmak için böyle bir yere yaslayıp testeremle önce ağacın üzerinde bir yol oluşturuyorum.
Hiçbir aşağı doğru güç bastırması yapmıyorum. Sadece ileri geri hareket yapıyorum. Ve testere kendisi zaten her gidişte gelişte ağacı kesmeye devam ediyor. Burada eğer güç uygulamaya çalışırsanız testere arada böyle tıkanıp kalabilir. Dolayısıyla hiçbir şekilde bakın sürekli gidip gelmesini sağlıyorum. Varsın daha uzun sürsün ama testerenizin ağzı yamulmasın ya da böyle tıkalı kalıp sekmeler olabilir, böyle ding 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 sıçrayabilir. Bunların olmaması adına bakın testeremin bütün ağzını kullanarak uzun ileri geri hareket yapıyorum. Sadece bu. Aşağı doğru hiçbir baskı uygulamıyorum. Ve farkındaysanız düz bir şekilde kestim. Kesici aletimiz sabit. Demin aynı baltada koyduğumuz gibi testeremizi koyuyoruz. Keseceğimiz odunu alıyoruz. Ve üstünde çok fazla güç uygulamadan, bu kestiğimiz noktaya denk geldi. Şuradan devam edeyim. Çok fazla güç uygulamadan testerede eğilme, bükülme yapmadan bu şekilde de testeremizi kullanabiliriz. Evet dostlar, bu videoda sizlere kesici aletlerin öneminden biraz bahsetmeye çalıştım. Ağaç keserken, dilimlerken hangi yöntemleri kullanabilirsiniz onlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Ne olursunuz çok fazla pratik etmeden böyle kesici aletlerle tehlikeli işler yapmayın. Güvenliğinizi ön plana koyun, eldivenlerinizi takın. Ufak tefek işlerle başlayıp daha sonra ağır ve büyük işlere kalkışmaya çalışın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Teşekkürler.